Merhaba arkadaşlar, felsefe dersi soruları için on birinci soruyla başlıyorum. Her bilim dalında her zaman öğrenilmesi mümkün bir bilgi, bir doğru yani hakikat vardır. Örneğin matematikte bir teorem, fizikte bir doğa yasası, tarih biliminde geçmişte insan topluluklarının nasıl yaşadıklarına dair bazı bilgiler öğrenilebilir. Felsefede karşımıza çıkan ise filozof adı verilen insanların çeşitli konularda ileri sürmüş oldukları ve çoğu kez de birbirinden farklı olan bir takım düşünceler, öğretiler ve sistemlerdir. Bu parçada felsefi düşüncenin hangi özelliğinden söz edilmiştir? Filozof adı verilen insanların birbirinden farklı yani kişisel, öznel bilgilerinden, düşüncelerinden ve öğretilerinden bahsettiği için D şıkkı öznel olma özelliğini işaretlememiz gerekiyor. on ikinci soruya geldiğimde ilk çağ Yunan düşünürlerinden olan Heraklitos varlığın değişimiyle ilgili görüşlerini değişmeyen tek şey değişimin kendisidir yargısıyla özetler. Ona göre bu değişimin belli bir logosu yani yasası vardır. Varlık sürekli oluş içinde karşıtına yani yokluğuna dönüşür. Parmenides ise varlık görüşünün temeline varlığın bir ve kendisiyle özdeş olduğu varsayımını koyar. Ona göre var olan var olmayandan gelemez ve yok da olamaz. Parmenides'e göre varlıktaki değişim ancak bir algı yanılsaması olabilir. Ona göre varlık vardır ve var olmayan yoktur. Buna göre Heraklitos ve Parmenides'in cevap aradığı felsefe sorusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Sizin için altını çizdim. Bakın parçada bir, iki, üç, dört kez varlığın değişiminden bahsediyor. Dolayısıyla varlıkta değişme var mıdır sorusuna cevap aradıklarını görüyoruz. on üçüncü soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Sizler için parçadan çıkarılacak olan şıkları paragrafın üzerine e, işaretledim. Şurada ikinci cümlede bilim, bilim insanlarının kişisel özelliklerinden, bilimle ilgili görüşlerinden ve toplumsal kültüründen etkilenir cümlesi B şıkkında toplumsal kültür ve bilim insanlarının özellikleri bilimi etkiler şeklinde karşıma çıkıyor. İlk cümlede Kuhn ve Toulmin'e göre bilim, bilim insanları topluluğunun bir etkinliğidir cümlesi. Ceyhan şıkkında bilim, bilim insanlarının gerçekleştirdiği bir etkinliktir olarak karşıma çıkıyor. Burada bu nedenle bilimi anlamak için onun arka planında bulunan tarihi ve toplumsal boyutlarını bilmek ve göz önünde bulundurmak gerekir cümlesi D şıkkında bilimin arka planında tarihi ve toplumsal gerçekler vardır cümlesi karşıma çıkıyor ve son olarak son cümlede Kuhn bu konuda kendisinin bilimle ilgili ortaya attığı paradigma yani bilim insanlarının bilim anlayışı kavramına müracaat eder cümlesi de E şıkkında paradigma bilim insanlarının bilimle ilgili görüşlerini ifade eder cümlesi olarak karşıma çıkıyor.
A seçeneğine geldiğimde bilim nesnel yöntemler kullandığı için nesnel bilgiler verir cümlesini paragrafın içerisinde bulamıyorum. Çıkarılamaz dediği için de A şıkkını işaretliyorum. Bu parçadaki kız ve babası arasında geçen konuşma aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Geçen gün küçük kızım Hümeyra ile yolda yürürken yeni yapılmış, dışı tamamen camdan yapılmış bir gökdelen gördük ve yanına yaklaştık. Hümeyra böyle bir binayı ilk defa gördüğü için bana bu bina ile ilgili şu soruları yöneltti. Babacığım, bu binayı kim yapmış, niçin yapmış, nelerden yapmış, bu binada kullandığı malzemeleri nasıl şekil vermiş? Ben de kızımın sorularına şöyle cevap verdim. Bu binayı mühendis ve ustalar beton, çelik ve camdan yapmışlar. Bu maddelere bazı makine ve aletlerle şekil vermişler. İnsanların oturacağı konut ve çalışacağı iş yeri olması için yapmışlar. Şimdi baktığım zaman sizler için not oluşturdum. Aristoteles'in dört neden görüşü vardı ve bu görüşte bir varlığın e, dört tane nedeni olduğunu söylüyordu. Bunlar fail neden, ereksel neden, maddi neden ve formal nedenlerdi. Gördüğünüz gibi parçada sizin için bu dört nedeni işaretledim. Dolayısıyla cevabım Aristoteles'in dört neden görüşü, anlayışı olacaktı. Ve son olarak on beşinci cümlede tümel kavramların kendi başına bir gerçeklikleri yoktur. Onlar insanların soyutlama ve genelleme yoluyla elde ettikleri isimlerden ibarettir şeklinde bir tanımlama yapılmış. Occam'ın William'ın bu görüşleri aşağıdaki felsefi akımlardan hangisine temel oluşturur demiş. Sizler için kısaca felsefi akımları açıkladım. Nominalizm yani adcılık kavramların isimlerden ibaret olduğunu söylüyor. Kavram realizmi nesnelerin gerçek olduğunu söylüyor. Konseptüalizm yani kavramcılık da nominalizm ve kavram realizmini birleştirerek tek tek nesnelerin gerçek olduğunu söylüyor. Parçaya baktığımda tümel kavramların kendi başına bir gerçeklikleri olmadığını, dolayısıyla gerçeklik olan konseptüalizm ve kavram realizmini eliyorum. Onlar insanların soyutlama ve genelleme yoluyla elde ettikleri isimlerden ibarettir dediği için nominalizm yani adcılık kavramlar isimlerden ibarettir açıklamasıyla B şıkkına ulaşmış oluyorum.